Aa, merhaba efendim, merhaba. Neyzence sohbetler bugün Sular Vadisi'nde bir çam ağacının altında çimenlere yayıla yayıla devam ediyor efendim. Epey zamandır böyle vakit ayırıp da çıkmamıştım. Dolaşmaya, boş boş bir şey yapmadan. Düşünmeye zaman çok ayırmamıştım. Genelde hep ofistir, evdir. Neyse seyahattir, yollarda vesaire. Aklıma geldikçe not alırdım, yazardım. Neyzence şiirler diye, anekdotlar diye. Aslında şiir de denmez ya pek, nesirler, düz yazılar, monologlar. Ve teraneler, lakırdılar adıyla not aldığım küçük küçük minik sözler. Bugün öyle bir vaktim vardı. Ee, beklerken, haber beklerken, eş dost, iş güç vesaire beklerken birkaç saat boşluğum oldu. İstanbul Başakşehir semtinin bir Sular Vadisi var meşhur. Onun içine girdim, biraz dolaştım. Geceleri daha bir albenili duruyor ışıklarından, sularından, havuzlarından ötürü ama gündüz fark ettim ki oturacak yerler var yol kenarlarında ama gölgelikleri yok. Ee, ben de bir ağaç altı buldum kendime. Uzandım. Serin, keyifli geldi. Bir tane de burada bir video çekeyim dedim. Şiirlerimden okuyamıyorum, ezberden okuyamıyorum. Ya yazılı kağıttan ya bilgisayardan bakıp okuyorum genelde videoları çekerken. Ee, bugün öylesine bir kayıt olsun dedim. Keyifliymiş hakikaten, özleniyormuş. Çocukken çok yapardık böyle ağaç altları, tarlalar köyde vesaire, tatil yerlerinde. Almanya'da çocukluğumuzda, Bursa'da öyle. Ee, onu özlemişim. Hani bizim Neyzence lakırdılarda var ya, topraktan uzaklaştıkça ölümden korkar olduk. Hakikaten öyle. Şöyle elinizi ayağınızı toprağa bırakınca ciddi bir rahatlama hissediyorsunuz. Bu arada aşağıdan epey sesler geliyor. Şöyle bir bakalım. Şöyle. <laughs> Aşağıda bir oturan boğa var. Ailesinde göya eğleniyor ama ikide bir çocuğunu dövüyor, azarlıyor, bağırıyor. Çocuk ağlayınca da ağlama acımaz lan diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya Resulallah. Az önce şu arkamdaki şeylerin e, dibine de ne derler ona, şöyle göstereyim. Ağaçların aralarına falan da şey yaptılar. Çişlerini yaptı keratalar. Uyaramadım. Telefon geldi o esnada. Uyaracaktım ama uyaramadım. Ge- geçmişti aklımdan. Yaparlarsa şimdi uyarmak lazım diye demeye kalmadı. Yaptılar bile. Ah, şehir böyle. Oturan boğalarla, gezen öküzlerle dolu. Zor ama ne yapacaksınız? Yaşamak zorundasınız.
Bu da, bu da imtihan. Bu da sınav. Allah sonumuzu hayretsin efendim. Zaman zaman böyle bir kendinize bir yarım saat, bir saat ayırmak elzem gerekiyor. Çünkü şöyle temiz hava almak, varsa temiz otlar, çimenler varsa uzanmak. Gerçi her an bir bekçi gelip yasak hemşerim yasak diyebilir. <laughs> Sonra da ayrı bir garabet. Neyse efendim. Kalın sağlıcakla, selametle. Eyvallah.